Efendim herkese merhabalar. Agrou'dayız. İlk oyunumuz diktatörüz. Darbe üstüne darbe yapacağız. Hadi bakayım. Bunlar yok. Tamam. Şimdi oyunda neler olduğunu bilmiyoruz. Gizli deste. Oyunun amacını anlatayım size. Bazı roller var. Kötü adamlar var. Kurtlarımız var. Suikastçı var. Suikastçıyı kapattılar ama bu oyunda. Bir de köy halkı var. Köy halkının amacı kurtları bulmak. Kurtların amacı da köyü katletmek. Her karakterin farklı görevleri, farklı güçleri var. Ben diktatörüm. Şu an bir gücüm yok. Dümdüz bir köylü gibiyim. Ama oyunun herhangi bir anda bir gece bir darbe yapabiliyorum. Bu darbede bir kişi seçiyorum öldürmek için. Eğer seçtiğim kişi kurt adamsa başkanlığı devralıyorum ve bir kurt adamdan temizlediğim için halkın yeni gözdesi ben oluyorum. Eğer gidip de köylüyü vurursam sen ne biçim başkansın deyip beni de öldürüyorlar. Hayda. Influencer'ı yediler.
Günaydın.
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 Başkanlığa adayım.
Influencer ölmüş.
Var mı başkanlık öncesi bir infosu olan?
Ben de adayım.
Ben de adayım.
Başkanlıkta başkanlık seçilebiliyor ya. Info şey gelmedi daha.
Yok, hani güvenilir olduğunu söyleyecektir, ona göre veririz. O yüzden sordum. Yani şu an neye göre hiçbir fikrim yok.
Kakasi direkt Lonis'e vermiş oy. Kurt musunuz acep?
Hadi Moonstar'a verdim.
Kurtuz. Nasıl bir...
Hadi ejderha terbiyesine verelim. Hadi bakalım.
Evet abi. Başkan olarak yani önemli bir info. Hayvan terbiyesi.
Bir dakika.
Hayvan terbiyecisi benim.
Kimse hızlı söyle, görmedim.
Evet abi.
Benim.
İsmiyle söyleyebilir mi? Sesleri tanımıyoruz ya.
Mr. Pixel.
Başka pikleyen var mı?
Yok ben.
Hayvan terbiyecisinin sağ veya solu kurt. O zaman senin sağın ya da solun kurt mu oluyor?
Aynen. Başkan rolün ne?
Benim rolüm abi kahin.
Tamam.
Kime baktın?
Rolleri hemen
Ben söyleyeyim mi?
Ben arkadaşın rolünü claimleyeyim.
Yok yok, kime baktın? Kain olarak.
Arkadaşın rolünü claimlemek istemiyorum.
Kanka kime baktığımı soruyorum.
He.
Tamam.
<laughs>
Allah Allah.
Bir diğer arkadaşa da soralım.
Şey Sen nesin?
Kakashi.
Wakashi sen nesin?
Sen nesin?
Bence ona gerek yok şu an ya. Boşu boşuna.
Ben kurtadam.
İyi tamam, bir daha önce denemeye değer. Çok rahat değer.
İkisi de kurttur abi.
Kekeledi söyleyemedi yani.
Aa, rezalet sıçtı.
İkisinin de kurt olma ihtimali var. Wakashi sen.
Oy ver kendine evde.
Ejderha terbiyecisi Yakalandı.
Sıçtı.
Kahinim dedi ama kahin her oy birinin rolüne bakıyor. Ne olduğunu söyleyemedi. Kime baktığını söylemedi çünkü bakmamış. Evet, asıyoruz şimdi onu.
Niye bir kurt var ki?
Kahin Kakashi'ye baksın.
Güzel. Kahin olduğuna emin miyiz peki? Aa, tek kurtmuş.
Kolay.
DC'den konuşuyoruz ki biz.
Evet bakalım. Aa, cadıyız.
DC'den mi konuşuyoruz?
Yok artık ya.
DC'den konuşmuyoruz.
Yok yani Discord şeyi koymuşsunuz ya.
Yok yok, gelmek istersen diye.
Da, yani birçok kişi de Discord'dan olmadığı için normal konuşuyoruz.
Şimdi bir saniye önce bakmam lazım. Mikrofonum kapalı mı? Mikrofonum kapalı. Cadıyız arkadaşlar. Cadının şöyle bir görevi var. Bir güçlü bir iksirim var, bir de zehirim var. İki kişiyi ya öldürüyorum ya da hayatta tutabiliyorum. Yani o el gece ona güç gönderiyorum. Mesela kurtlar şunu öldürecek anlarsam o gece ben ona iksir gönderiyorum. Onu koruyorum. Oyunun başında ölmezsem güçlü bir karakter aslında. Çok hareket etmeyeyim de kurtlar küçük kız olduğumu zannetmesin. Direkt yemesinler beni. Bu el büyük ihtimalle bir şey yapmayacağım ya. Evet, hiçbir şey yapmadım. Eğer beni kesmedilerse biraz daha güçlenmem lazım. Çünkü neden? Şu an hiçbir infom yok. 11 kişi içinde rastgele neye göre? Bir mantığı yok. Evet bakalım ölecek miyiz?
Merhaba arkadaşlar. İsterseniz belediye başkanınız olabilirim.
Kim o?
Benim. Vetman.
Ol hadi ben çok oldum.
Kim o? Benim.
Kim o? Ben.
Hayır benim.
Ben sırf az önceki hatasını telafi etsin diye Cüneyt'e veriyorum.
Ya bu geçen elime geldi. Başkasının sözüne bağırarak kesiyor, ben Metfoni'ye vermem.
Bence
Hatta bu yüzden odadan attık biz bunu. Vermem ona.
Kimi?
Arkadaşlar isterseniz tamam.
Red
Hadi bir rakip çıkaralım, o da ben olayım.
Lonis.
Bir anda
Sarışın Trump.
Yok abi.
Yok ben bu el olmak istemiyorum.
Bir anda Polat, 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 bir anda Polat.
Arkadaşlar belki ben olabilirim.
Ver bir anda bana.
Belki ben. Tamam artık
Bir anda Polat abi.
Piu piu piu.
Ya abi bir dakika, bir dakika. Bana random attı bu.
Loki gitsin zaten abi, yani iki tane o yapacak bir şey yok artık.
Abi bir şey söyleyeceğim bu arada. O oyun sonu kargayı kitleyin. Böyle bir oyun mu var kardeşim? Kargasın rolünü adam gibi kullan. Random atmak yok.
Tamam, bir tane kargo olduğunu biliyoruz.
Cadı gelse ağzına atarım iksiri, görürsün sen şimdi. Neyse güzel değil.
Aynen. Benim de pompalım.
Başkanım sakin lütfen, bu kadar.
Pompalım var benim de. Söyleyeyim yani.
Loki rolü
Yani benim de pompalım var ama.
Tamam bari öleyim ne diyeyim ya.
Pompalı
Rolümü söyleyeyim. Ya, beyaz kurdum hadi Hasan abi.
Ben oylayın ya. Ben başkana vurayım. Başkan iksir atsın.
Ama bu arada bir şey diyeceğim. Böyle bir şey yok abi ya.
Çok iyi bence.
Direkt random atıyorum.
Bu arada karga yaptığın şey yanlış.
Loki peki arkadaşların satman yok mu?
Abi Loki zaten ya.
Zaten kaybettin.
Yapılır mıydı ya?
Tamam söylüyorum, Söylüyorum, söylüyorum.
Sat kanka, beyaz kurt değil misin? Sat, sat,
Biri şu, biri de bu. Hadi eyvallah.
Ha ha ha. Güzel, teşekkürler.
Bir de bu.
Ulan karga.
Kesin troll.
Ölen
Yalnız bir şey ha. Ta 14 oy nasıl oldu diyecektim de şey,
Birisi
Yalnız o chatte koruyanlar var ya, diğer kurtlar bu arada ha.
şeyden geldi.
Ulan siz var ya siz
Ya
Kurtlar beni öldürün.
yakaladım sizi ha.
Kurtlar beni öldürün.
bırak.
Ulan, ha, ulan sen var ya kurtsun oğlum, kendini nasıl öldüreceksin?
Ya bırak.
Yalnız kargo oy verdi diye rage quit atması da.
Rage quit değil, adam çıkacağım dedi zaten.
Beni yiyebilirsin.
Ama karganın yaptığı daha iyi.
Karga tek attı yalnız.
Abi oyun hak vermiş, kullanmış diye ayıp olsun ki, evet.
Ama tuttuğu için de bir şey diyemiyorum yani.
Hayır, tabii de yani ayıp.
Karga tek attı.
Ya adam
Kanka belki bir bildiği vardır be. Belki kainli arkadaşlar Discord'dan konuşuyor.
O orospu çocukluğu işte.
O aynen öyle orospu çocuklar ama öyle bir şey yoktur.
Küfür yok beyler, sakin sakin. Sakin. Aynen aynen aynen. Aslında küfür geçtim oğlum, adamın annesiyle ne alakası var oğlum?
Aa, ben kullanacağım ya.
Anayı sövmeyin.
Kime demişti?
Belediye başkanı olarak hiç
Hayır,
Şu arkadaş.
tasvip etmiyorum.
şahsı değil o tüm ülkenin genel olarak diyor.
Alıntı yaptım dediğim gibi.
Ya
Dırırı,
Temiz de lan o.
dırırı.
Terbiyesiz karga. Kitle şunu.
Terbiyesiz hain.
Beni oylayın arkadaşlar, beni oylayın.
Çık git hain.
Abi şimdi şöyle bir infom var.
Gitmeden de bana vermiş oyu. Terbiyesiz ya.
Gitmeden o ölen arkadaşa demişti.
Bir dakika bir durun. Hayır ya.
Lan info mu?
Hayır. Olmaz.
Abi beni oylayın diyorum ya.
Sağımdaki oy veriyordu, ben de ona verdim.
<laughs> Teşekkürler.
Ver Polat'a.
Sen bana niye oy verdin?
Ben verdim evet Polat.
Bir şey diyeceğim. Vetfoni bu sağımdaki sana oy vermiyordu.
Oy vermedi evet. Bir saniye sus sus bir.
Kanka söylüyorum.
Başkasına veriyordu.
Oy ver.
Kanka söylüyorum.
Bir saniye susun bir.
Küçük kız benim.
Oy ver. Arkadaşlar konuş.
Lonely.
Oy verme dedim ben sana. Niye oy verdin?
Deme verme mi dedin?
Ben öyle bir şey demedim. Nerede uyduruyorsun?
Vetpony Polat'ı vur bence. Vetpony Polat'ı vur bence.
Helal.
Sarıyor.
Polat da büyük ihtimalle ben hayvan tercih ediyorum. Terbiyesiz.
Göreceğiz şimdi.
Koruyun beni lütfen ya.
Kimi korusam ya? Kendine koruma var mı acaba? Lunis'i koruyayım ya. Koruma istiyorum dedi. Hadi bakayım. Koruyorum baba. Nerede Lunis?
Polat Alemdar. Son doğan et.
Ben hayvan terbiyecisiyim demiştim ama ben öleceğim büyük ihtimalle.
Kanka.
Son doğan et.
Aha. Polat Alemdar evet sen.
Son Doğan değil, küçük kızım diyorum.
Hayır o sen değilsin Monster.
Karşıma baktım normalde. Karganın temiz olduğunu biliyordum, söyleyemedim. Yavaşça kafamı çevirdim.
Abi bir şey diyeceğim.
Lawrence'ın kurt olduğunu gördüm.
Bir dakika herkes sussun ben
Güldüm.
Ben değilim, ben değilim.
yapacağım. Sus lan sus.
Sen
Abi Loon saklı, Loon saklı.
Sus sus.
tamam.
Kardeş siste oy verdin. Anladın mı? Ve yanındaki kurt çıktı.
Ben Madman'e verdim bu arada.
İki karga sana...
Yalan söylüyor.
Ben Madman'e verdim.
Bir dakika.
Hayır.
Küçük kız benim, küçük kız benim.
Madman.
Yalan söylüyor. Küçük kız benim.
Hı hı.
Evet aynen. Tamam doğru.
Helal.
Evet. Darbe yaptım başkan benim, itaat edin bana.
Ben hemen kendimi açıklayayım mı?
Bir şey diyeceğim. Loon sen mi hayvan terbiyecisiyim dedin?
Evet ben hayvan terbiyecisiyim.
Tamam zaten bu kesin çünkü başkasına da oy veriyordu.
O ama havlamadı ama havlamadı daha ama.
Ben ona her türlü şey yapacaktım.
Ben değilim, bir dakika, ben değilim.
Havlamadı mı?
Hayır.
Başkanım ben info vermek istiyorum.
Aa.
Ver.
Ben cadıyım. İlk el o çıkan arkadaş solundakine hani bu kurt dedi.
Hı hı.
Ben bir denemek istedim. Onu öldürdüm ama çıkmadı. Bu son elde Lunis koruma istiyorum dediğinde son iksirimi de ona attım.
Hı hı.
Şu an hiçbir gücüm kalmadı.
Eyvallah.
Küçük kız info ver.
Abi sağımdaki iki kişi temiz. İki kişi dediğim yani
Tamam, Cüneyt Arkın kalıyor o zaman geriye.
Kanka bir ben kaldım ama ben medium'um.
<laughs> Evet.
Ya hayır, sağ dediğim yani belki Polat'la da biraz mouse oynamış olabilir.
<laughs> Bir şey değil mi? Ben
Ama lautar kesin temiz.
Ben de o sis çıktığında sağ ve solumdakinin oy vermediğine
kanka o zaman şu an
Tam karşıma bakıyordum oyun başlarken, o da temizdi.
%100 eminim.
Tamam, sessiz olun.
Yani Pony.
D bir dakika.
ben de temizim yani.
F1X F1 rolün ne?
Efendim. Köylüyüm ben.
F1 rolün ne? Düz köylüsün.
Evet, bayağı düz köylüyüm.
Tamam, genel olarak kurt
Vasıfsızım.
Bir şey diyeceğim başkanım.
kileği midir? Cüneyt Arkın rolün ne?
Medyumum da ben. Zaten Bristo söyledi, bana da bakmış. Ben de temizim. O zaman şöyle bir ihtimal yok mu?
Hayır, sana bakmıyorum ben.
Hayvan terbiyecisinin dönüşmüş olması gibi.
Bir dakika, ben sana baktım demedim.
Yok. Yok öyle bir şey.
Bence başkan çevrildi bu arada.
Bak karşıma baktım demedi mi bana?
Hayır, karşımda Vetfoni var, tam oraya bakıyorum.
Başkan çevrilmiş kanka, kurt adam başkan. Ben senden şüpheleniyorum. Ben sana oyumu verdim. İsteyen herkes şey yapsın.
Abi benden zaten şüphelenmeniz çok mantıklı.
Hmm.
Büyük ihtimalle beni asacaksınız. Ben değilim ama.
O
Göreceksiniz.
Şu an bir kurt adam kaldı değil mi?
değilse Lautar. Medium'sa Lautar
Hmm.
Şu an benim dışımda olabilecek iki kişi var.
Neden ben?
Sadece iki kişi var.
çünkü o medium claimliyor. Medium çıkarsa sensin.
Moonstar'la Lunis.
Ben değilim.
Moonstar
Lunis şu an çok saçma
O yüzden
olamayacağına göre Lunis.
bana şey veriyor ya.
sensin. O yüzden sensin.
Aynen.
O yüzden sensin.
Lunis'tir yani.
O yüzden
Kanka sen ben ölünce zaten öleceksin. Sensin yani Lunis. Bye.
ben değilim ya. Tamam, ben dedim bak size ne dedim? Lautar. Çok iyi. Şimdi
Hayda.
Lautar. Bak benden şüphelenmeniz çok normal ama Lautar olma ihtimali çok yüksek.
Sen neye göre bana yürüyorsun peki?
O var.
Dinlemek isterim.
Çünkü sen medium'u claimlemedin mi az önce? Az önce sen bana iki saat söyledin.
Hayır, ben cadıyım dedim. Ne alakası var? Ben sana koruma gönderdim dedim.
Ha, tamam. Tamam. Tamam.
Lunis. Şimdi hayvan terbiyecisiyim diyorsun. Adam öldü, muhafız çıktı.
Olabilir ya.
Evet, ondan şüpheleniyorum. D4 FX ya da Lunis abi.
Abi hayvan terbiyesi olup dönüştürülmüş de olabilir bu arada.
Kanka kurt adam ama şeydi ya. Bence random attı. Kurt adam Polat adam dardı kanka. Ya daba bas bakayım.
Tamam, kurt adam o zaten.
Evet, kurt adam doğru. Karakurt var. Suikastçı banlandı mı?
Ben değilim bak.
Suikastçı olabilir mi bir tane?
Banlandı banlandı.
Yok, suikastçı banladı.
Okey.
Ben değilim. Ya ben hala söylüyorum.
Beyaz kurt kaldı büyük ihtimalle. Yo, o da gitmiş.
Yok yok, beyaz kurt ilk çıkanda.
Oğlum kim kaldı?
Anestezi.
Birinde ha anestezist var doğru.
Anestezist ama uyutmuyor. Çakal. Bu el doğru bir şey yapmazsak öleceğiz büyük ihtimalle. Lunis.
Ben
Medyumumuz ölmeden önce Lunis de Lunis
Abi bence
bak.
diye tutturdu.
Sen Monster D4
Bence bir D4'ü konuşturalım ya. D4 rol ne?
Ben köylüyüm dediğim gibi hiçbir infom da yok, hiçbir savunmam da yok. Vasıfsızım zaten.
Abi zaten o yani klasik şey yani.
Bristo senin rolün neydi?
Ben küçük kızım dedim ya.
Okey, Monster sen?
Küçük kız bu tur bir yere bakmadın mı?
Bu tur şeye muhafıza baktım işte, öldü zaten o da. Ondan önceki tur karşıya baktım.
O yüzden
Kanka Lunis'e falan niye bakmadın?
Lautar kalıyor.
Ya tam net gözükmüyor ki, çok ufak bir aralık var.
Sen sen de
Bu çocuk yine durdu bana suç attı, ben ona veriyorum abi.
bak sen
<laughs>
Ben D4 veriyorum ya. Çünkü
hayır o değil, o değil. 4 F'ye verme, o değil.
D4 verin bence.
O değil, değil, o değil, o değil.
D4 verin abi, D4.
Ne kadar eminsin o olmadığına.
Bana vermeyin oğlum. Değil, ben değilim Ayhan. Çok
Cadı.
Başkan ya büyük ihtimalle. Düşünüyorum. Birimizi yedi zaten.
Oğlum.
Abi
Hemen bir şey
Evet.
bana ver, cadı dönüştürülmüş.
sormak istiyorum. Bir dakika.
Cadı dönüştürülmüş.
Sor abi.
Şimdi sen küçük kızım dedin, sen de cadıyım dedin değil mi?
Evet.
Evet.
Abi küçük kız hiçbir düzgün info vermedi.
Katılıyorum.
Abi verdim ya zaten. Bir tane
Cadı çok mantıklı infolar verdi.
cadının söylediği de bir şey değil ki.
Gerçekten.
Adam ona attım diyor. Yani nasıl diyeyim, kanıtlanabilir bir şey değil.
Şunu sana söyleyebilirim. İkinci el hemen beyaz kurt kendini ifşaladıktan sonra bir kişi öldü ve o el onu öldüreni sadece ben söyledim ben öldürdüm diye. Kimse de hayır ben öldürdüm demedi.
Biri o var. Bir de sen küçük kızsın yani.
Abi tamam da niye söylesin ki?
Senin bir sürü info verebilmen gerekiyor bence.
Ve son 3 eldir bir tane kurt var.
İlla birilerinin görebilmiş olman gerekiyor.
Sen küçük kızım diyorsun ama bir türlü kurtu bulamadın.
Abicim sen dönüştürüldün ya.
Yanlışsam da en mantıklısı sensin hadi üzgünüm.
D4 şey ver, Lautar'a ver, Lautar. Dönüştürüldü adam.
Umarım yanlış oy vermiyorumdur.
Abi yanlışsam da kusura bakma. En mantıklısı sensin.
Umarım yanlış oy vermemişimdir ya. GG.
Aynen. GG.